Merhabalar Tülin Hanım.
Merhabalar, hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Tanıştırayım. İhsan Kutlusay, okulumuzun sahibi.
Merhaba. Büyük geçmiş olsun. Nasıl, daha iyi mi kızınız?
Dinlendiriyorlar. Biz de burada bekliyoruz işte.
Bu yakışıklı delikanlı da meşhur Selim.
Ya kusura bakma oğlum. Kızım seni çok zor bir duruma soktu. Şimdi bir okul arkadaşınıza anlatıyordum. Ya durup dururken kabak senin başına patladı gibi oldu ama.
Yok yok, olur mu hiç öyle şey ya? Tekrardan size de çok geçmiş olsun.
Merhaba Serra.
Merhaba hocam.
İhsan Bey, tanıştırayım. Serra Yıldırım, birinci sınıf mimarlık bölümünde başarılı bir öğrencimiz.
Merhaba Serra.
Merhaba. Ben daha fazla geç kalmadan okula gideyim. Yine gelirim Tülin teyze.
Aa, gelme sen de bir daha. Bak in bin kolay mı buralara gelmesi? Biz de bir şey yapmıyoruz ki, bekliyoruz burada.
Olur mu canım öyle şey? Bir ihtiyacın olursa haber ver, olur mu? İzninizle.
Sen okula mı gidiyorsun Serra?
Hı hı.
Selim de okula gidecek, beraber gidin.
Yok, gerek yok, ben kendim giderim.
Ne olacak canım? Sonuçta aynı yere gidiyorsunuz değil mi Selim?
Yani benim için fark etmez. Kendisi isterse gelebilir benimle.
Tamam, hadi o zaman siz çıkın. Hem Serra yalnız kalmasın. Şimdi bir an önce çıkın, derse geç kalmayın.
Görüşürüz baba. Size de tekrardan çok geçmiş olsun.
Teşekkür
Ne diyor doktor? Ne zaman taburcu?
ederim. Doktorlar bugün yarın çıkar diyorlar.
Bir de inşallah.
İdil'cim, bak doğum günüme mutlaka bekliyorum. Gelmezsen hem çok kalbimi kırarsın hem de gönül koyarım.
Kaçırır mıyım hiç? Geleceğim tabii ki.
Çok iyi çünkü aklına gelen herkes gelecek. Süper bir parti olacak.
Selim de olacak mı?
Yok sanmıyorum. O öyle ortamları pek sevmez.
E haklı çocuk. Ne yapsın yaşlıların arasında?
Ay aşk olsun İdil. Biz yaşlı mıyız?
İdil'cim yapma ya. 70 yaşına gelmişiz gibi. Onlar yaşlı.
Genciz biz diyorsun yani.
Tabii ki.
Sahi Asena sen kaç yaşına giriyordun?
Böyle şeyler söylenmez. Ama 30 something diyelim.
Hadi bakalım öyle olsun. Yalnız bu arada nasıl ilerlemiş İngilizcen? Bravo sana.
Merci.
Devam ediyor musun hala ders almaya?
Eskisi kadar sık olmasa da alıyorum ders.
Ne o İdil'cim? Genç hayranlarının trafiğini mi ayarlıyorsun orada? Telefonu elinden düşürmedin geldiğinden beri.
Yes baby. Kimi kendinden büyük adamlara ilgi duyup yaşamını garantiye alır ve monoton bir hayat yaşar. Benim gibilerse gençlerle gününü gün edip hayatın tadını çıkarır. Her tercih bir vazgeçiştir neticede biliyorsun.
Tatlı yiyelim mi bu güzel yemeğin üzerine?
Güzel olur.
Biliyor musun?
Selim, önce sen söyle.
Çok iyi susuyorsun diyecektim. Hem çok iyi susuyorsun hem de karşındakini konuşturmuyorsun.
Özür dilerim.
Özür dilersin.
Çok fazla ileri gitmişim.
Hah. Tamam. Özür dilediysen konu benim için kapanmıştır.
Benim hatam. Anlayıp dinlemeden sonuç çıkartıyorum.
Eyvah. Serra Yıldırım günah çıkartıyor. Dünyanın sonu falan yaklaştı sanırım. Biraz trafik var.
İyi oldu bu ziyaret Onur. Akıl sağlığı da bir kez kaybolunca yerine nasıl konulur zor. Allah yardımcılar olsun.
Selim de çok sıkıldı bu olay yüzünden. Yani okulda herkes onu suçladı. Sonuçta genç adam. Bir yere kadar tahammül gösterir haksız eleştiriye.
Doğru, haklısın. Ben de işin aslını astarını öğrenmeden yersiz yüklendim bizimkine.
Allah'tan bu sefer pek gerilmeden toparladınız.
Doğru diyorsun da. Dün akşam başka bir yerden yine gerildik yemekte. Bizim oğlanla ilişkimiz mehter marşı gibi olur. İki ileri, dört geri.